Arkadaşlar ben ne güzel bir şehre gelmişim böyle ya. Vallahi var ya, huzur kokuyor resmen ya. Lan o ne lan? O o ne oluyor? Bir dakika bir dakika, Allah ölüyorum arkadaşlar, bir saniye. Orada ne oluyordu lan? Aa, bir saniye arkadaşlar, yeniden doğdum da ne oluyor lan bu şehre? Bir saniye, şöyle fonumu birazcık kısmak istiyorum. Oğlum şehri mutantlarla dolmuş arkadaşlar. Bir dakika, hemen burada kaçmam lazım var diye bütün köylüleri öldürüyorlar. Ne oluyor? Kıyamet yaşanıyor resmen arkadaşlar. Bir dakika, köylülerin hepsi teker teker ölüyor bakın arkadaşlar. Oğlum benim bu şehri mutantlardan arındırmam lazım. Bir saniye. Şunlara bakın, kendi aralarında falan da savaşıyorlar. Vallahi kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Benim bir şekilde bunları kurtarmam lazım. Ne yapacağım ya? Ulan daha yeni taşındım şehre, bir birazcık bekleseniz ya. Arkadaşlar bizim acilen bir yaratıcılık gözlüğü mü içinde bir şeyleri bulmamız lazım. Yaratıcılığa geçmemiz lazım arkadaşlar. Neyse kaçalım şöyle, mutantlar yoktu ben etrafta. Vallahi yoklar arkadaşlar, şu anda gözükmüyor. Şöyle bakayım. Oğlum burası neresi arkadaşlar? Neyse burada mutant falan yoktur belki, şöyle gideyim arkadaşlar. Oğlum umarım metro falandır, bu şehirden çıkarım da. Oğlum bu ne lan? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne? Aa burada bir sandık var. Bakalım içine. Yaratıcılık inek. Ya bir git ya. Vallahi arkadaşlar insanlara yaratıcılık gözlüğü çıkar, yaratıcılık yüzüğü çıkar. Bize de yaratıcılık inek şapkası çıkıyor. Lan git lan arkadaşlar ya. Hangi manyak koydu oğlum bunu? Vallahi arkadaşlar ben inanmıyorum olacağına. Hadi bir deneyelim ya. Ya arkadaşlar ol lan olmuş. Lan nasıl olmuş bu? Bir dakika arkadaşlar, çıkartacağım. Bence bundan dolayı olmamıştı. Çıkartıyorum yani. Bak alın şöyle attım. Lan oğlum bir saniye arkadaşlar, çalışıyor oğlum şapka. Oğlum bu ne saçma bir şey lan. İnek şapkası çalışır mı oğlum? Arkadaşlar birileri kesinlikle bizimle dalga geçiyor ya. Bu ne oğlum? Vallahi şu anda trolleniyorum gibi hissediyorum ya. Al işte arkadaşlar, şimdi kreatife geçtim oğlum, kafayı yiyeceğim. Bu ne oğlum? Vallahi neyse arkadaşlar, üzümün ye bağını sorma demişler. O yüzden hemen arkadaşlar köylüler için bizim bir sığınak yapmamız lazım. Daha sonrasında da süper kahraman olup bütün mutantları halt edeceğim arkadaşlar. Onların hepsi var ya görecek be. Şimdi arkadaşlar burada boş bir arazi buldum. Bence burayı yapabiliriz ve gayet güzel olacağını düşünüyorum. İçine de köylüleri doldurduk mu arkadaşlar? Köylüleri güvende tutabiliriz bu şekilde. Ve arkadaşlar sonra da hangi süper kahramanı dönüşsem? Batman. Evet arkadaşlar Batman çok iyi fikir. Bence Batman'e dönüşmemiz lazım. Evet sonra da Batman'e dönüşüp arkadaşlar bütün mutant zombileri öldüreceğim. Oğlum umarım işe yarar arkadaşlar. Neyse hemen şöyle yapmaya başlıyoruz. Şuradan arkadaşlar blok seçmemiz lazım da acaba hangi bloğu seçecek ya? Hangi bloğu seçsek? Vallahi arkadaşlar hiç bilmiyorum. Durun arkadaşlar, ben çok kaliteli bir şey bulmam lazım. Oha lan burada çok şekilli şükürlü bloklar var. Evet arkadaşlar şimdi alanımızın etrafını arkadaşlar bununla çevreleyeceğim. Bence gayet güzel olacak. O zaman arkadaşlar ben hemen etrafını bununla çevreleyip geliyorum. Şimdi arkadaşlar çevresini yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun içini doldurma vakti. Şimdi şuralar arkadaşlar bir çimen yapalım ilk öncelikle. Evet bence gayet güzel durdu. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını çok böyle güvenlikli bloklarla döşeyeceğim. Mesela arkadaşlar şu Şunun gibi bariyerlerle bence düşebilirim. Şimdi arkadaşlar bu güvenlikli bloklarla da etrafını döşedik. Şimdi arkadaşlar sığınağımızın asıl girişini yapacağız. Şimdi arkadaşlar şuradan çok güzel bir kapı buldum. Şöyle bunu koyacağım arkadaşlar. Oğlum bu nasıl koyuluyor lan böyle, bunu bu lan. Arkadaşlar ben bulamadım. Bu nasıl koyuluyor? Neyse arkadaşlar başka kapı alalım, bu bozuk çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle demirden şöyle bir kare yer yaptım arkadaşlar. Burası bir oda olacak. Hem dezenfekte odası gibi bir şey olacak. Şuraya da arkadaşlar kapımızı koyuyoruz. Burada arkadaşlar girişlerimizi çıkışlarımızı ayarlayabiliriz. Şimdi şu kapıyı da tekrardan kapatalım arkadaşlar. Kapan lan. Evet kapandı. Artık buradan arkadaşlar girişi yapacağım. Sonra da aşağı doğru böyle merdivenlerle ineceğiz buradan da. Şimdi arkadaşlar demir bloklarımızı şöyle bir güzelce yerleştirelim her yere. Ve arkadaşlar güvenli olsun, şöyle şuranın çatısını da ekleyelim hemen. Şöyle tak yaptım. Lan olmadı, bir dakika. Şöyle tak yaptım. Evet oldu. Şimdi arkadaşlar buraları full böyle merdivenle döşeyeceğiz ama bayağı bir karanlık oldu. Hemen gece görüşü alıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, gece görüşünü aldım. Şimdi merdivenleri koymaya şöyle devam edelim. Oğlum her yerde merdiven olsun arkadaşlar. Köylüler rahatlıkla buraya inebilsin. Yani şöyle takır takır koyuyorum hepsini. Ve evet hazır galiba. Burada arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş inebilirler. Şuraya da arkadaşlar su koyalım. Bu köylüler biraz enayi çünkü. Şimdi düşüp ölürler falan, sonra arkadaşlar başımıza iş almayalım hiç. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar su kovamızı da aldım. Buraya da suyu döşedik ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle ses sıfır diyorum. Evet üçe üçlük bir yer hazırladık. Şimdi bunun işini dizayn etmemiz lazım. Bunu ben bir bayağı açmam lazım. Hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar ta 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 da vallahi arkadaşlar mükemmel oldu. Vallahi arkadaşlar çok seviyorum ya böyle yerler yapmayı. Evet arkadaşlar köylülerin canını kurtaracağız oğlum vallahi. O mutantları da haddini bildireceğiz. Onlar beklesin oğlum. Arkadaşlar şimdi şöyle yataklar koyalım şuraya. Tak yaptık, tak yaptık. Oğlum bu köylüler çok lüks lan, bunu kendimize koyalım arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar köylülere bir yatak buldum var ya, acayip lüks ya. Bakın bak izleyin. <laughs> Arkadaşlar evet köylüler bunda yatacak. Oğlum bunlara çok bile arkadaşlar. Bunlar yarısında yerde yatması lazım da. Neyse en azından aşağı şöyle tahta mahta koymuşuz yani şey yapmış. Şöyle arkadaşlar yan yana dizelim, yer tasarrufu da yapalım. Oh bütün yeri kendimize ayıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zengin köylüler falan da gelecek buraya. O yüzden şöyle arkadaşlar kendi yatağımda, oo bir dakika, kendi yatağımdan birkaç tane şöyle koyacağım arkadaşlar. Çünkü V I P müşterilerimiz önemli arkadaşlar. Hemen şöyle koyduk yataklarımızdan. Normal köylüler de burada yatsın oğlum. <laughs> Arkadaşlar hatta iki katlı yapayım ben burayı. Çünkü normal köylüler çok fazla olduğu için yetmeyebilir. Şimdi şöyle şuraya da bir tane duvar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi merdivenlerimizi aldık arkadaşlar. İkinci kata çıkmalar için böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bunun hemen zeminini yapmamız lazım. Şöyle ta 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 hemen koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya da merdivenleri koyduk mu? Evet artık iki katlı oluyor. Hemen şöyle yataklarımızı da ekleyelim. Tak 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 tak. Evet bitti. Enayi köylüler burada, V I P köylüler de burada yatacak arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar Buraya da sizce ne yapacağım bir tahmin edin. Tabii ki de arkadaşlar mutfak yapacağım. Ama arkadaşlar bundan önce yukarı çıkıp arkadaşlar bir mutantlara bakalım bakalım köylüleri ne hale getirmişler. Ulan köylüleri şimdi birazcık kurtaracağım arkadaşlar. Daha sonra tekrar bu sığınağa dönüp burayı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şuradan Batman kıyafetlerimi almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle Batman yazdım. Normali alalım arkadaşlar. Fazlasında gözümüz yok, şöyle aldık. Evet şimdi giyelim bunları. Arkadaşlar yemin ederim süper olduk şu anda var ya. Şu anda kimse bizi yenemez. Hayırdır lan mutantlar. Şimdi gelin oğlum. Arkadaşlar Batman olarak şöyle bir olaya şu anda şahitlik ediyorum. Olan mutant zombiler hepinize göstereceğim oğlum. Gelin lan buraya. Oha birbirleriyle falan kapışıyorlar. Oğlum Allah sen şunu vallahi arkadaşlar donduruyorum mutant zombiyi. Oğlum hepiniz geberin lan vallahi arkadaşlar uçuyorum. Olay yerine müdahale oğlum, gelin lan buraya. Bak bak arkadaşlar geliyor geliyor. Birazcık bilgisayarım kasıyor, bir saniye. Şöyle geber geber. Vallahi arkadaşlar evet ölüyor galiba şöyle. Oha zombi spawnlıyorlar. Yuh arkadaşlar oğlum bunlar çok güçlü demek ki. Vallahi arkadaşlar bir tanesi ölmek üzere şu anda. Şöyle arkadaşlar donduracağım mutant zombileri. Oğlum geberin lan, siz nasıl köylülere sıkıyorsunuz lan? Oğlum oha. Bir dakika arkadaşlar yerimizden zıpladık arkadaşlar. Bir saniye şöyle hemen öldürelim hepsini. Bir tane de altımızda var, şu an şöyle uçalım. Oğlum geber lan, geber geber. Vallahi arkadaşlar bir saniye o zaman aşağı iniyorum. Şöyle arkadaşlar uçarak bir aşağı ineyim. Oğlum hepinizin işini bitireceğim lan ben. Şöyle geber geber geber. Arkadaşlar merak etmeyin, onların işini bitireceğim. Şöyle şu bombalarımızdan falan da atalım. Şöyle donduralım onları, geberin. Vallahi geberin oğlum, geberin lan. Şöyle arkadaşlar bir saniye şöyle şunun dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da mutant zombileri donduracağım. Oğlum bütün köylüler de öldü lan. Biz nasıl süper kahramanız? Arkadaşlar bir dakika gücümü toplamam lazım. Bir like at, gücümü toplayayım. Oğlum şimdi gelin lan, gelin oğlum, gel gel gel. Gel oğlum gel. Vallahi arkadaşlar oğlum geber lan, geber geber. Şimdi arkadaşlar bir ağacın tepesine çıktım ve arka o, lan elime bu geldi. Bu ne oğlum? Dragon Killer yazıyor. Oğlum bir dakika arkadaşlar bunu denemem lazım. Lan öldü bu da zombi. Oğlum bir dakika arkadaşlar bu her şeyi tek atıyor. Oğlum geberin lan o zaman. <laughs> Ha arkadaşlar bu şekilde hepsini kolay bir şekilde alt edebilirim. Oğlum hem Batman'in özellikleri kullanacağım hem de bu kılıcı kullanacağım arkadaşlar. Yes. Oğlum geberin lan vallahi ya, hepsi ölüyor arkadaşlar. Bir saniye. Baksanıza şu anda var ya oyuncak gibi oynuyorum hepsiyle. Oğlum geberin lan, geberin oğlum. Geber lan vallahi arkadaşlar. Hepsi çok kolay şu anda. Oğlum enayi ne yapıyorsun lan? E e oha. O zıplattım bir saniye. Arkadaşlar bunlar da tehlikeli oğlum, geberin lan. Oha kafama atladı manyak. Bir saniye arkadaşlar yemek yemem lazım. Vallahi vuruyorlar, bayağı bir vuruyorlar. Oğlum o Bayağı fırlattılar arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum benim kılıcım var lan. Gelin lan buraya. Oğlum zombi mombi dinlemem. Vallahi alırım onu ayağımın altına. Şöyle arkadaşlar son bir kalan zombi var galiba. Bir de şu var. Onlar kolay zaten arkadaşlar. Oğlum gel lan. Oha! Ne kadar? Oha bayağı bir fırlattı arkadaşlar bu. Oğlum bu zombi bayağı şey çıktı arkadaşlar. Güçlü çıktı. Oğlum sen kalk ayağa bak. Kalk lan kalk kalk. Kalk, bir tane daha yapıştırdım arkadaşlar. Evet bu da oldu. Son kalan zombimiz de bu galiba. Oğlum seni var ya ellerimle öldüreceğim lan. Gel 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 gel. Geber lan vallahi arkadaşlar. Bütün enayileri tokatladık şu anda. Şu anda şehrin güvenliğini kısmen de olsa arkadaşlar sağlamış durumdayız. Ama arkadaşlar bunların çoğu tekrardan gelecek diye, diye düşünüyorum. Oğlum bu çekiç de ne güzel bir şeymiş lan arkadaşlar. Bu zombiler işini biliyor he. Şimdi arkadaşlar sığınağımıza geri dönüp sığınağı güçlendirip köylüleri oraya sokacağız. Ve sonra tekrardan bu şekilde çıkıp bütün mutantların işini bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle erzaklar aldım bir sürü. Hepsini dizeceğiz şimdi arkadaşlar. Bir saniye şunları yerini bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar bunlar önemli çünkü burada ne kadar kalacağın köylerin arkadaşlar belli olmadığı için her yere arkadaşlar şöyle koyacağım. Elmadır, patatestir, havuçtur arkadaşlar. Hepsinden şöyle koyuyorum. Özellikle elmalar arkadaşlar çok doyurucu ve çok güzel yiyecekler. Hemen şöyle havuçları da şöyle koyalım. Koy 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 koy. Arkadaşlar var ya, erzağımızın bitmesini hiç istemiyorum. O yüzden arkadaşlar bu köşe su köşesi, bu köşe kış köşesi, bu köşe yaz köşesi, bu ortada su şişesi arkadaşlar, evet. Neyse tamam, birinci kat hazır arkadaşlar. Bunu iki kat yapacağım. Oğlum iki kat erzağımız olacak. Ben daha ne yapayım arkadaşlar, valla bu köylüler daha benden ne istesin ya. Şimdi arkadaşlar ikinci katımızda şöyle güzel bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Koy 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 koy. Vallahi arkadaşlar bu havuçlar niye koyulmuyor be? Garip bir şekilde sıkıntı çıkıyor arkadaşlar havuçlarda. O zaman diğer havuçlar da aşağıda kalsın öyle. Şöyle patateslerimizi de koyalım şuraya arkadaşlar. Patatesler çok önemli. Bunlarla kumpir yapılıyor, patates kızartması yapılıyor. Her şey yapılıyor arkadaşlar. O yüzden patatesler önemli. Bir sürü yiyeceğimiz var artık vallahi, yaşasın arkadaşlar. İkinci kata çıkmak için de şuradan bir tane merdiven attık mıydı? Tamam, oh mis arkadaşlar. Şurayı da açalım. Evet, erzaklarımız da hazır. Son olarak arkadaşlar köylerin yiyeceği yerleri hazırlamamız lazım. Yani masaları. Hemen şöyle arkadaşlar masalara bakıyorum ve güzel masalarda bulduk. Şuradan arkadaşlar sandalyelere de bakalım. Oo, sandalyeler de güzelmiş arkadaşlar. Hangisinden alsak acaba? Şöyle arkadaşlar rahat bir tane yok mu ya? Vallahi köylerimiz rahat etsin. Ama V I P köylerimiz rahat etsin yani. Normal köylüler arkadaşlar vallahi ne yasa yesin yani, böceği yesin bana. Tabii ki de şaka yapıyorum. Hepsine aynı arkadaşlar. Yataklar dışında hepsine aynı konforu veriyoruz. Hemen arkadaşlar şuraya da bir tane masa koyalım. Zaten arkadaşlar bir sürü köylü olacağı için iç içe yesinler. Ne olacak arkadaşlar vallahi. Şuraya dağıtıyorum şöyle. Her masada sekiz kişi yesin vallahi arkadaşlar. Tıklım tıklım dolsun buralar. Şimdi arkadaşlar köylerimizin sağlığı için şöyle arkadaşlar doktor yeri de yapacağım. Şöyle koyalım şunları da, şöyle masayı da koy. Şöyle koyulmadı, şöyle koyduk arkadaşlar. Şöyle de kapattık mıydı? Çocuklar görmesin çünkü. Şuraya da arkadaşlar oksijen tüpleri koyalım. Maazallah şimdi tüp oksijen oksijen biter.
Bu köylülerin burnu zaten kocaman olduğu için çok nefes alıyorlar. Nefes kirliliği yapıyorlar vallahi arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yani. Şuraya arkadaşlar sandalyelerimizi de koyalım. Şimdi mesela yürüyemeyen olursa da bu sandalyelere oturabilsin. Arkadaşlar evet, şuraya oturursam ne lan bunlar da bilmiyorum arkadaşlar. Ne artık doktorlar bakar. Evet, bence gayet güzel oldu arkadaşlar sığınağımız. Şimdi arkadaşlar köylüleri bu sığınağa çağırma vakti. Şimdi şöyle arkadaşlar tabelayı yazıyorum. Canını kurtarmak isteyen buraya gelsin diye arkadaşlar. Tamamen hizmetimiz beleş. Hemen şöyle arkadaşlar tabelamızı ekleyelim. Canını sevenler sığınağa sığınağa gelsin yazdım arkadaşlar. Evet, artık köylüler gelir buraya. Şimdi arkadaşlar biraz daha mutant zombilerle uğraşma vakti geldi. Geldiğimizde de arkadaşlar burası var ya tıklım tıklım olacak kesinlikle. Şimdi yaratıcılık şapkasını çıkarıyoruz ve Batman kaskımızı giyiyor. Evet arkadaşlar, bir tane daha mutant belalarıyla arkadaşlar şu anda karşı karşıyayım. Oğlum baksanıza arkadaşlar, vallahi şehre istila etmişler resmen. Bak bak bana sıkıyor bir de. Oğlum gelin lan buraya, hepinizi öldüreceğim. Oha lan arkadaşlar bir saniye, bunlar fazla güçlü çıktı birazcık. <laughs> Gelmeyin vallahi, kaç abi kaç. Arkadaşlar bunlarla mücadele edemem şu anda. Yoksa içimden geçerler. Bir saniye şöyle bütün T N T'leri oklarımı atacağım. Oğlum gel lan buraya zombi. Senin zombiliğini falan dinlemem. Arkadaşlar şu anda oha her şey havada uçuşuyor. Oh my god vallahi arkadaşlar bir saniye. Oğlum gel gel, seni yakından indireceğim arkadaşlar. Bunların güçsüz yanı yakın arkadaşlar. O yüzden hemen parçalayabiliyorum. Oğlum gel lan buraya. Oha arkadaşlar baya baya vuruyorlar arkadaşlar. Evet birazcık kaçmamız lazım yoksa ölebiliriz. Oğlum gel lan buraya zombi vallahi arkadaşlar. Oğlum öleceğiz lan. Arkadaşlar tekrardan aralarına sızdım. Şimdi büyülü altın elmamı yiyorum ve gelin lan buraya, gel oğlum gel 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 gel. Arkadaşlar vallahi içerilerine sızdım. Bütün iskeletleri de yok etmişiz oğlum. Vallahi arkadaşlar mutant zombiler var ya, en çok bu da bunlar güçlü vallahi arkadaşlar, ölmüyorlar ya. Oğlum iskelete de arkadaşlar kendi oklarıyla şöyle cevap veririm ve arkadaşlar iskeleti de öldürürüm. Evet arkadaşlar yeni iskeleti öldü. Şöyle arkadaşlar tam ortalarına şöyle T N T yağmurlarına tutmak istiyorum. T N T oku yağmuru arkadaşlar. Şimdi gidip biraz da yakından öldüreyim arkadaşlar şunlara. Oha arkadaşlar vallahi bir sıkıntı birazcık. Hemen şöyle Batman skilllerimi de kullanarak arkadaşlar şöyle birazcık onlara cevap vereceğim. Oğlum siz, seni dondurayım mı? Al lan bunu. Vallahi arkadaşlar şimdi onlar dondular, hareket edemiyorlar. Üstüne de oklarla desteklediğim zaman arkadaşlar hepsinin işi bitecek şimdi. Don don don. Oğlum hepinizi T N T yağmuruna tutacağım. Evet arkadaşlar yavaştan ölmeye başladılar görüyorsanız. Şimdi şöyle arkadaşlar bomba falan da atayım. Oğlum gelin lan buraya. Aa hayır arkadaşlar vallahi tellere sıkıştım, ağlara sıkıştım. Bir saniye oğlum geberin lan hepiniz. Vallahi arkadaşlar çok az sayıda kaldılar. Bunların hepsini öldüreceğim oğlum. Gel buraya. Vallahi arkadaşlar su olarak Bir de gideceğim arkadaşlar, ne kadar köylü biriktiğine bakacağım. Bizim sığınakta inşallah arkadaşlar köylülerin hepsi gelmiştir. Yoksa arkadaşlar vallahi mutant zombilere yem olurlar. Ne kadar arkadaşlar hepsini öldürmeye çalışsam da yani tamamını öldürmem imkansız arkadaşlar. Oha, bak bak beni nasıl fırlatıyor arkadaşlar. Bunlar köylülerle nasıl savaşsın? Var ya, zombiler köylüleri alt eder resmen. Hemen şöyle arkadaşlar elmalarımızı da yiyoruz ve ooo ne yaptı? Arkadaşlar bir saniye uçmam lazım birazcık. Yoksa arkadaşlar ölebilirim. Bir saniye şöyle uçtum arkadaşlar birazcık. Sonra tekrardan arkadaşlar yanlarına geri döneceğim ve hepsini öldüreceğim. Oğlum geberin. Vallahi geberin arkadaşlar. Bunlar ölüyor yavaş yavaş hepsi. Vallahi arkadaşlar ne oldu lan, yattınız yere. Oğlum gelin lan buraya, geberin lan, geber geber. Vallahi arkadaşlar T N T'lerle şöyle bir gebertmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok garip şu anda, her şey çok garip. Oğlum gel buraya. Oha arkadaşlar üçüne de tek attım lan. Oğlum kalkıyor mu? Yat lan aşağı. Kalkıyor mu? Sen de yat, sen de yat, sen de yat oğlum. Vallahi arkadaşlar hepsi teker teker ölüyor. Sonra arkadaşlar şunlara birazcık donma atayım arkadaşlar. Oğlum don lan vallahi da. Oha arkadaşlar fake attı resmen bana. Neyse şöyle birazcık T N T'lerle de patlatalım. Tamam arkadaşlar, vallahi son üç dört tane kaldı. Terledim oğlum bunlarla savaşırken. Oha, zıplatıyor oğlum, uçuruyor lan bizi. Vallahi arkadaşlar evet, bu da öldü, bu da öldü. Bakalım son şu kaldı arkadaşlar. Hadi gel buraya. Vallahi bu da öldü. Şimdi şuna da şöyle attık mı arkamızı döndük. Şuna da birazcık T N T yağmuru. Şuna da şöyle arkadaşlar uzaktan atalım birazcık. Oo sen geri mi dirildin? Gel bakalım buraya Pikachu, seni seçtim oğlum. Gel gel. Arkadaşlar uçalım birazcık daha. Oo ne yaptı? Ne yaptı? Oha hayvan hayvan. Vallahi arkadaşlar garip bunlar ya. Oğlum geber geber. Aha vallahi öldü mü? Yes arkadaşlar hepsi öldü. Başardık be. Bir saniye başardık. Şu anda hepsi öldü oğlum arkadaşlar ne kadar zordu ya. Hepsini öldürmek arkadaşlar bayağı bir zor oldu. Şimdi sığınağımıza gidelim bakalım kaç tane köylü birikmiş. İnşallah herkes bizim sığınağımıza gelmiştir arkadaşlar. Sonra da onları da paraları cikkalayıp zengin olacağız be. Şimdi arkadaşlar bakacağım kaç tane köylü girmiş. Tabela hala burada duruyor. Evet kapı da kapalı diye şöyle arkadaşlar kapıyı kapatayım. Vallahi oha arkadaşlar oğlum burası köylülerle dolmuş. Aa burada da Mahmut abi var. Abi ne yapıyorlar? Vallahi arkadaşlar bütün köylülerin hepsini aldık içeri. Oğlum bütün köylüler kurtuldu o zaman arkadaşlar. Vallahi oğlum çok fena mücadeleler verdik. Oğlum hadi la akşam yemeğiniz benden. Vallahi arkadaşlar hemen ben şunları bir pizza hazırlayayım. Yesinler löp löp arkadaşlar. Hemen pizzaları hazırlayıp geliyorum. Vallahi arkadaşlar yemekleri de hazır ettim şöyle. Yiyin lan vallahi arkadaşlar hak ediyorlar bunlar. Şöyle sütlerinizi falan da koyayım şuraya da havuçlarınızı, çorbalarınızı da, oh hastalanmayın vallahi arkadaşlar. Şuradaki yemeklerle tavuk suyu çorbası marbası yaptım arkadaşlar.
Oğlum acayip bir oldu sığınağımız vallahi arkadaşlar. Son kez bir dışarı çıkıp bakmak istiyorum arkadaşlar. Her şey yolunda mı? Vallahi sonra da arkadaşlar herhalde videoyu bitiririz, ne olur bilmiyorum. Hemen şöyle çıkalım. Oo, oğlum biz Batman değil miyiz? Niye çıkamıyoruz lan buradan? Al işte arkadaşlar, sakarlığım tuttu, gittim her yeri buza çevirdim. Neyse arkadaşlar, Batman olunca oluyor arada böyle şeyler. Tamamdır, artık buzlu bir sığınak oldu burası da. Böyle olsun. Şimdi bakalım etrafımıza sığınağımızı tehdit eden bir tane mutant var mı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar, şu anda yok gibi gözüküyor. İnşallah da olmaz arkadaşlar zaten. Arkadaşlar sağa sola baktığımda kimse yokmuş. Neyse bir geri dönelim arkadaşlar sığınağımıza. Bayağı şehrin öteki ucuna kadar gittim yani. O o köy, lan köylüler oğlum, köylülerin olmuş. Arkadaşlar bittik biz. Aa, mermim de bitti. Allah kahretsin. Aa, oğlum bir saniye bir saniye arkadaşlar. Oğlum bütün köylüler ölmüş, Allah bela. Oğlum bir saniye, silahım da yok, kendimi savunamıyorum. Velet git lan. Vallahi arkadaşlar öleceğim galiba. <laughs> Kaç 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 arkadaşlar. Oğlum bekleyin lan siz. Abimi çağıracağım oğlum, bekleyin oğlum. Vallahi arkadaşlar bittik lan biz oğlum. Bütün köyler ölmüş. Arkadaşlar tabi kapıyı açık bırakıp gidersek böyle olur. Bekleyin lan oğlum siz bekleyin. Ben silahımı alıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar tokatlıyorlar beni. Şimdi arkadaşlar en güçlü kılıcımı alıp geldim buraya. Oğlum sizi haddinizi bildireceğim. Oğlum geberin lan. Oğlum ne oldu lan he? Ne oldu? Vallahi mutantına da başlatma oğlum, geberin lan. Ulan bütün köylüler de ölmüş oğlum. Geber. Geber oğlum, mutant zombi misin nesin? Çık lan sınavda, çık oğlum. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Geber geber. Vallahi köylüler özür dilerim ya. Arkadaşlar hepsi öldü. Hepsi gitti. Dur geber oğlum, sen niye kalkıyorsun ayağa? Neyse arkadaşlar bu da öldü. Köylüler kusura bakmayın ama yani üç dört kişi kalmışsınız. Enayi misiniz? Kendiniz savaşsanıza. Her şeyi benden mi bekliyorsunuz? Arkadaşlar bir de şuraya falan saklan. Ana veletlere bak. Oraya saklanmış. Oğlum geberin lan size vallahi arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Küçük bir zombi salgını geçirdik. Sığınağımızın içinde bütün köylüler öldü ama birkaç köylüyü hayatta tutabildik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir like atın, bir yorum yapın arkadaşlar. Hadi la bir like, bir yorumla destekle. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Wow, wow, bay bay.